Herkese yeni videomdan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle yüzüm gözüm şiş bir şekilde açılış yapıyorum bugün. Bade sağ olsun bizi çok güzel uyuttu. Bu sabah on buçuk on bire geliyordu uyandığımızda, maşallah diyeyim. Ee, bakalım gün içerisinde nasıl olacak. Tekrar hani öğle uykusu yapacak mı yapmayacak mı? Şurada arkamda görünüyor şu anda. Bugün e, günlerden pazar. E, böyle evde olacağız. Herhangi bir yere gitmek istemedim ben. Çünkü evde çok fazla işim var. E, hafta sonları sadece eve geldiğim için işlerimi genelde bitiremiyorum, yapamıyorum. Böyle en acil yapılması gereken şeyleri yapıyorum. Dün de dört makine çamaşır yıkadım. Şu an tekrar makine dönüyor ve bir üç makine daha var. Ee, onların detaylarını daha sonra başka bir videoda ya da başka bir yerde anlatırım. Şu arkamda gördüğünüz kutu çiçeklik, çiçekliğimi monte edeceğiz. Balkonu biraz temizleyeceğiz. Ee, yeni tencerelerimi yıkadım, şöyle koydum. Burada da badem ilaçları ve zeytinyağım var. Onu da e, kabına boşaltıp o orada durunu kaldıracağız. Ama bugün yapar mıyız onu bilmiyorum. Çünkü onun çok bir aciliyeti yok. En acil olan şeyleri şu anda yapacağız. Tencerelerimi yıkadım. Tavada şimdi akıtma yapacağız. E, tamamen göz kararı yapacağım. Benim bir tarifim yok. Anneannemden öğrendiğim kadarıyla yapacağım. Faik'le Badiş'i alışverişe gönderdim. Onlar bir şeyler alıyorlar. Çayın suyunu koydum, bir yandan kaynıyor. Size keyifli seyirler diliyorum. Bizim pazar günümüz böyle geç ama hızlı bir şekilde başlamış oldu. Bakalım gün içerisinde neler yapacağız. Hadi akıtma yapmaya geçelim. Burada böyle iki tane yumurtamı güzelce çırptım. İçerisine su koydum, un koydum. Biraz tuz koyalım. Hoppa. Evet. Bu kıvam şu anda krep kıvamı. Biraz su ekleyelim. Yine az olursa. Hı. Şu anda güzel oldu. Böyle sıvı. Biz böyle yapıyoruz. Bade böyle seviyor. Hadi bakalım şimdi pişirelim. Arkadaşlar bakın şöyle çok kolay bir şekilde açılıyor. Şimdi şuraya sabitleyeceğim. Böyle. Şimdi pişirelim. Dur şimdi bakıyorum. Evet, alışverişten geldiler. Bir tane şöyle organik yumurta. Fanta almış Faik'ciğim. Kola almış. Her ne kadar ben içemesem de. Hmm. Activia sade. Tamam, güzel. Bir tane Activia istemiştim. Ondan iki tane almış. Çay. Çekirdek. Salatalık. Kaymak.
Ve Aktilya'dan bir tane daha. Hadi bakalım. Hayır. Anneciğim. Acıktın mı sen? Hadi hazır kahvaltı.
Acı mı?
Hadi gidelim.
Hadi.
Baba kız kahvaltı yaptılar. Şimdi sıra bende.
Yardıma ihtiyacım var. Lütfen.
Şimdi kekliğimizi kuralım bakalım.
Doktor nerede? Tamam biliyorum da bugün ben seni kurban
Melis açayım mı? Suyu baksana. Oyun hamuru.
Hayır.
Kıvamlı bir şey.
Her şey yoluna girecek. Şimdi derinden nefes al. Ve ağzını
Ben böyle yapardım ağzı böyle. Şimdi
Şey
Böyleymiş ya böyle. Böyleymiş diyorum. Böyle diyor ya böyle diyor.
Şimdi dur bir dakika, basma basma.
Nefes almaya devam et. Kısıtmalar arasında nefes al.
<laughs>
Tamam mı? Şu harika bir rastlantı bu Monica. Tamam.
Her şey yolunda mı?
Jim? Jim? Ne işin var?
İyiyiz. Yeni bu bebeklerin doğmasına yardım etmesi gerek. Evet, özür dilerim.
Çek.
Baba kendisi bak, ne
Anneciğim.
Çek. Tamam.
Evet.
Babam benim.
Ne bakıyor Fatih?
Şuraya da dönüp yapar mısın aynı şeyi? <laughs> Yapar mısın?
Hayatım izin ver açıklayayım, olur mu?
Bak buraya bas. Tamam. Kameraya yapar mısın?
Söylemek istiyordum. Tamam.
Git babanın yanına şimdi.
Tamam yeter artık. Burada doğması gereken iki bebek var. Adı Monica ve Cindy olmayan herkes hemen dışarı.
Sinir bozucu değil mi? Evet. Sırf doğduğunda o kadar uzun sürmüştü ki Sait doğum sırasında uyuyakalmıştı. Hayır.
Tamam. Şimdi burayı kuralım gelelim.
Neden bu kadar uzun sürüyor? Sence her şey yolunda?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazırlandım. Düğüne geldik. Kızımla kardeşim de buradalar. Ee, çiçekliğin bir kısmına kadar gelebildik. Çünkü Bade'nin uykusu geldi. Onu balkona çıkarmıştım. Leğene birazcık su koymuştum oynasın diye. Şişme havuz almadım ben. Çünkü hafta sonu iki gün duruyoruz sadece evde. Orada da hani fırsat olur olmaz diye bilemedim ama çok sıcak oldu. Hem de onunla canı sıkılmıştı birazcık böyle zaman geçirsin diye leğene su koydum. Gerçekten çok eğlendiler. Babasıyla zaman geçirdiler. Ben de o arada yirmi beş dakika kadar sürdü galiba. Yapmaya çalıştım ama bitiremedim. Daha sonra işte Bade uyudu. Biz hazırlandık ettik.
Tırnak, takma tırnak taktım. Bunlar e, çok gerçekçi duruyorlar. Linkini aşağıya ekliyor olacağım. Şimdi düğüne geldik. Faik'cimin arkadaşının düğünü varmış. Beylikdüzü'ndeyiz. Buradan da anneme geçeriz büyük ihtimalle. Çünkü saat artık sekizi geçiyor. Öyle. Yemek de yemedik daha. Artık gidince annemde yeriz bir şeyler. Kızımı da giydirdim, böyle hazırladım. Bay bay yap anneciğim.
El salla babacığım. Bye de.
<laughs> Hadi bakalım şimdi gidelim.
Su babaya.
Gelin çıkmıştır. Artık devamına yetişeceğiz. Hem kına hem düğün olacakmış. Bakalım nasıl geçecek. Evet arkadaşlar, herkese bir sonraki günden merhaba. Biz akşam düğünümüzü yaptık, eve döndük. Bayağı bir yorulmuştuk. Videonun devamını getiremedim. Şimdi işten dönüyorum. Kargolarım vardı, onları uğradım aldım. Uygulamaların gel al noktaları vesaire gayet güzel oluyor. Ben evde yokken alamayacağım, alamayacağım zamanlarda ya da işe mesela artık söylemek istemiyorum çünkü aa, buraya Hı. O da Carrefour gibi gördüm, şu arkasının ne alakaysa. Ee, alamayacağım zamanlarda gel al noktasıyla çok güzel oldu. Şimdi hemen iki dakikada kodu söyleyip aldım. Şimdi eve gittiğim zaman bunları açacağız. Faik'cim de çiğ köfte alıyor. Bir yandan dedemin arabası tamirde. Onu almaya gidecekler. Faik'cimin yanına gideyim. Yine akşamımız böyle hızlı hareketli olacak. Eve gittiğimiz zaman görüşürüz. Otursana.
Yok böyle, hadi sen şey.
<laughs> Tamam. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Kamera arkasında anneannem var. Hemen dedim ki kargolarımı açalım beraber. O da çok merak etti. Ben ısrarla her kargo açışımda böyle yanıma bir şey, makas bir şey almıyorum. Ondan sonra böyle kalıyor. Ya sandaletlerimin tatlılığına bak. Bunları ben otuz dokuz söyledim. Normalde otuz sekiz giyiyordum ama doğumdan dolayı ayaklarım iyice şişti. Ve hala inmedi. Normal ayakkabılarım olmuyor. Bu böyle. Buna bir bakalım hızlıca. Nasıl olacaklar çok merak ediyorum. Olmazsa iade edeceğiz.
Bu da mı ayakkabı?
Evet. Çok güzel değil mi? <laughs> Anneannem çok beğendi. <laughs> Hadi bakalım bir de giyeyim şimdi ayağımda bakalım. Altları temiz zaten. Direkt şöyle giyebilirim.
Ya bence çok güzel oldular. Ha?
Güle güle giy.
Ben çok beğendim. Diğerlerini de giyeyim mi? Tabii bunları şimdi bir de ayarlamak lazım değil mi? Neyse hallederiz. Bunlar nasıl oldu?
Oldu.
Çok da rahatlar. Tabii ojeyle de daha güzel duracak mı? Ben çok beğendim ikisini de.
Tamam. Değil mi?
Bakalım. Evet.
Hadi kapat.
Şimdi yemek hazırlığına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle evde olan malzemeleri değerlendiriyoruz. Ee, buraya tabağıma yoğurdumu aldım. Şurada da göbek salatamı doğradım, tavuklarımı doğradım, mısır ekledim. Şimdi bunun içine şöyle tuz ekleyeceğim. Biraz fazla ekleyebilirim çünkü tavuklarımda hiç tuz yok. Tamamen tuzsuz oldular, haşlandılar. Şimdi böyle göz kararı mayonez ekliyorum ama çok değil. Ben biraz lezzet vermesi için. Evet, şöyle ekledim yoğurdumu da üzerine. Güzelce karıştırıyorum. En sonunda üzerine nane serpeceğim. Yoğurdum da bu kadar kalmıştı. İnşallah yeter. Bu arada bu salatayı lisedeyken Zana çok yapardı. Hayallerinin peşinden koştu. İstediklerine ulaştığını düşünüyorum. Daha da başarılı olur inşallah. Bunu yaparken onu da anmış oldum. <laughs> Hmm. Böyle tavuklu göbek salatası yapardı sınıf etkinliklerinde. Salatamız hazır. Mutlaka deneyin bunu, inanılmaz lezzetli oluyor. Şimdi üzerine nanesini gezdireyim. Evet, salatamızın bitmiş hali böyle bu şekilde. Şimdi hemen bir kaşık tadım yapalım. Bakalım tuzu gazı yerinde mi? Bizde öyle derler. <laughs> Tuz gaz. <laughs> Hmm. Çok lezzetli olmuş. Hmm. Tavuğu tuzsuz haşlandığı için yoğurttaki tuzu kaldırmış. Her şey gerçekten çok yerinde olmuş. Bunu mutlaka deneyin. Çok güzel. Şimdi gidelim Instagram için ayakkabılarımı çekeyim ben. Ondan sonra zaten saat sekizi çeyrek geçiyor şu anda. Fatihler de gelmek üzerelerdir. Bir daha yemek yeriz. Herkese bir sonraki günden merhabalar arkadaşlar. İşten geldik, yemeklerimizi yedik. Tencerelerimin son halini göstereyim ve artık kapanış yapayım diye tekrar kamerayı açtık. Şimdi e, öncelikle bu tencerelerimin son durumunu biliyorsunuz diye biliyorum. Bunları mutlaka anlatmışımdır. İkinci defa servise gitti. E, benim aldığımdan da iki kat daha pahalı olarak bunu almam gerekiyordu. Ama mağazanın inisiyatifine bağlı olarak bana bu kapalı kutuyu gönderdiler. E, normalde aldığım ürün değerinde, yani ben e, atıyorum mesela sekiz yüz liraya aldım. Şu anda sekiz yüz liralık bir ürün almam gerekiyordu. Ama dediğim gibi e, bunu aldığım mağaza, kendilerine teşekkür ediyorum. Bana sıfır ürün vermek istediler. O yüzden biz de bu akşam gittik aldık. Şimdi bir kutu açılımı yapalım istedim. Çekil anneciğim. Gel. Gel böyle gel bakalım ne var kutunun içinde. Gel. Öncelikle kutuyu değiştirmişler. Daha yüksek bir kutuydu. Ne oldu? Ne oldu anneciğim ayağına? Bu ortanca tencerenin kapağı. Bebeğim dur anneciğim. Bu küçük tencerenin kapağı. Kapak. Al bakalım. Hı. Bu büyük tenceresi. Bu arada taban indüksiyon taban olmuş. Bunlar da antibakteriyel olarak değişmiş bu kulpları. Ben aldığımda böyle değildi. Şöyle tavası var. Ee, aldığımız gibi yine yerine koyalım.
Bu büyük tencerenin kapağı. Bunu hiç açmama gerek yok zaten. Küçük tenceresi. Öyle. Evet, gerçekten bunlar bak değişmişler. Ee, önceki biraz daha pütürlüydü. Mesela yıkıyordum. Buraları hep yağlı gibi kalıyordu. Şu an onlar öyle olmayacak gibi. Yani soğuk suyla da yıkanabilecek gibi. Bu da karnıyarık tenceresi diye mi geçiyor? Böyle yassı tencere. Bununla patates tavuk çok güzel oluyor. Tarifini vermiş <laughs> olmam gerekiyor. Bir tane de kullanma kılavuzu çıkmış, çıkmış içinden. Ee, bunu daha sonra kullanırken açar okuruz. Şimdi ben yeni tencere aldım biliyorsunuz. Onları kullanacağım. Bunları da e, saklamayı düşünüyorum. İleride çıkarıp tekrar kullanabiliriz. Böyle kapalı kutu. Şimdi aşağıya inecekler. Anneciğim kapatalım mı? Peki.
Emre abi.
Ah düşürdüm.
Evet.
<laughs> Ya anne de. Anne koy göbeğini kalsın orada ya.
Bir dakika.
Ya bak işte tamam al işte.
Faik, niye şimdiye kadar söylemedin ya? Bana eziyet ettirdin.
Evet tamam işte. Elini azıcık yukarı tutuyorsun.
Biraz gülünce zıplıyorum.
Boş boşuna yapmadık mı göbeği? Dibi dibi di.
Tamam. Evet arkadaşlar. Tenceremize baktığımız göre bak aa konuşamıyorum. Tenceremize de baktığımıza göre <laughs> videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben bakmayayım, heyecanlıyım bana bakınca.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Son e, analizlere baktığım zaman yüzde doksan kadar izleyicim kanalıma abone olmadan izliyorlarmış. Size aşk olsun diyorum. Lütfen aşağıda kanalıma abone olabilir misiniz? Bu tamamen ücretsiz ve e, kenardaki çana basarsanız videom yayınlandığı zaman ilk sizin haberiniz olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.